Merhaba sevgili aslanlar. Evliliğiniz ve yakın ilişkilerinizle ilgili bazı takıntılı düşünceler sizi huzursuz edebilir. Güvensiz davranışların ve kuşkuların ilişkinizi yıpratabileceğini unutmayın. Sevdiğiniz kişiyle ilişkinizde açık bir iletişim sağlayabilirseniz, beklentilerinizi daha rahat dile getirebilirsiniz. Bugün 19 Kasım 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Kova burcundaki ay, orijinal kavramlara, bilim ve teknolojiye olan ilgimizi arttırabilir. Sabah saatlerinde ay, Akrep burcundaki Merkür ve Güneş'le kare açı yapacak ve 10.20'de boşluğa girecek. Günlük iletişimlerde ve karşı cinsle olan ilişkilerde gerginlik yaşamamız mümkün. Günlük planlarımızı uygulamakta zorlanabiliriz. Sabah saatlerinde yeni girişimler yapmadan akışta kalmak, rutin konularla ilgilenmek daha doğru olabilir. Öğleden sonra 14.22'de Ay Balık burcuna geçecek. Duygusal enerjimiz yükselirken manevi ve ruhsal konulara ilgimiz artabilir. Sezgilerimiz ve empati yeteneğimiz de artacağından çevremize karşı daha anlayışlı ve toleranslı davranabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.